Bilginin Merkezi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ayşenur. Bu videoda size bugün Sağlık Kurumları İşletmeciliği nedir? Sağlık Kurumları İşletmeciliği okuyup da mezun olanlar nerelerde çalışabilir? Sağlık Kurumları İşletmeciliği okuyanlar hangi dersleri görür ve hangi derslerde zorlanır? Videoya geçmeden önce kanalı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk konumuza başlayalım. Sağlık Kurumları İşletmeciliği nedir? Sağlık kurumlarında hastaneler, klinikler, aile sağlığı merkezleri, ağız diş sağlığı merkezleri, eczaneler, eczane depoları gibi yerlerde, medikal gibi yerlerde kalite birimlerini kontrol etmek, oradaki sürecin aksamaması için onlara yardım etmek demektedir. Sağlık kurumları işletmeciliği sadece kalite biriminde değil, finansman biriminde de yardım edebilir. Sağlık kurumları işletmeciliği okuyup da mezun olan nerelerde çalışabilir? Hastanelerde. Tabii devlet hastanelerinde çalışmak, yani yükselmek bir tık daha zordur. Çünkü sınavlara tabisiniz. Ama özel hastanede senin başarından kaynaklı yükselmen bir tık daha hızlıdır. Bundan kaynaklı özel hastaneler daha çok tercih edilir. Eczanelerde, eczane depolarında, ağız diş sağlığı merkezlerinde, aile sağlığı merkezlerinde çalışabilir. Sağlık kurumları işletmeciliği okuyup da mezun olanlar ya da sertifika alanlar. Peki sağlık kurumları işletmeciliği okuyup hangi dersleri görüyorsunuz? Hangi derslerde zorlanıyorsunuz? İlk görülen derslerden bahsedeceğim. Tıbbi terminoloji dersi, sağlık mevzuatı, iş ve sosyal güvenlik hukuku, sigortacılık dersi, mevzuat dersi, halk sağlığı ve epidemioloji dersi, ondan sonra ilk yardım dersi, muhasebe 1, muhasebe 2, hatta finansman muhasebesi gibi dersler, pazarlama, insan kaynakları gibi dersler görülüyor arkadaşlar. Peki hangi dersler zor? Tabii ki istatistik dersi. Çünkü matematiksel olduğu için insanlar bir tık zorlanabiliyor. Çünkü ezber bir tık daha kolay. Muhasebe 1, muhasebe 2 biraz zorluyor. Hatta muhasebe 2 bir tık daha zorluyor. Muhasebe 1 bir tık zorlamıyor gibi. Çünkü ilk 4 işlem muhasebe 1'de görüyorsunuz. Finansman muhasebesi bir tık daha zor ama neden zor derseniz işlemler uzun olduğu için. Mevzuat dersi zor. Mevzuat dersinde çünkü bütün yasaları görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan kaynaklı mevzuat dersi biraz zorlayabiliyor. Peki en kolay dersler nelerdir? Tıbbi terminoloji dersi bayağı kolay. İlk yardım dersi bayağı kolay. Pazarlama dersi bayağı kolay. Bundan kaynaklı bu dersler sizi zorlamaz. Bu dersler sizi zorlar az önce anlattığım gibi. Bunlara dikkat edip çalışırsanız daha başarılı olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu kadardı. Bilginin Merkezi YouTube kanalını takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.